Esenlikler. Devam edelim. Yükle abi. Oyun yükle. 6'dayız değil mi? Zaten 6. bölümdeyiz. Ya abi Freya bir gelmedi ya. Bir Freya'nın yüzünü görseydik. Abicim bizim Sayori'ye benziyor Freya. Eğer Sayori'nin kim olduğunu bilmiyorsanız Doki Doki izleyin abi. Kanalda olması lazım. Yani YouTube <laughs> kanalını kapatmaysa olması lazım. Engelliyormuş abi. Bizi erteliyor demişiz. Çekmede bir şey eksikti. Evet, stres çarkı kaybolmuştu. Yine bu. <clears throat> Çekmede bir şey eksik. Başka bir şey yere mi koydum acaba? Bu gece hava yine bozdu. Kötü haberler almayız umarım. Bilmiyorum. Çok güzel bir rap grubu var. Bilmiyorum. Çok güzel bir rap grubu bence. Bailey Bey geldi. Bence bir şey eksik. Konuşa konuşa giriyorlar ha. Aa, Bailey ve şeyini de değiştirmiş. O da tarzını değiştirmiş. Tarz değişiklikleri iyi oluyor ya. Hani en azından şey diyor hani uğraşmış adamlar. Fazla zarif. Zarif mi? Ne istiyorsun o zaman? Kırmızı, siyah veya mor mu? Ben olmaz öyle. Abi gelinlik yüzünden mi tartışıyorsunuz? Tamam o zaman neden olmasın. Ama karar kılman lazım. Çay caymak yok bu sefer. Bey, Beyli. Bilmiyorum. Olabilir. Bu muhabbete biraz ara verelim. İşe dönmeden önce hızlıca bir şey içmek için zamanım var. Zaten şimdi karar vereceğim. Zaten şimdi karar vereceğiz diye bir şey yok. Belki de sorun budur. Yapmamız gereken her seçimi ertelemeye devam edersek bu düğünü nasıl planlayacağız? <clears throat> Bey Murat ne düşünüyorsun? Soluk yeşil, leylak, nergis sarısı mı yoksa kırmızı, siyah, mor mu? Ney? Beyli, Murat gibi insanlar sık boğaz etme. Yok sorun değil. Şey ama bilmiyorum ki. Sizin düğününüz sonuçta. Sizin fikirleriniz önemli, benim değil. Aa bak iyi cevap verdin ha. Niye sinirlendin ya? <laughs> Abi ne dövecekmiş gibi bakıyorsun ya. Sorun şu ki ne istediğimizi bilmiyoruz. Harbiden mi? Tam kararlaştırdık derken fikirlerimizi değiştiriyoruz. En temel şeylerde bile. Ya lütfen bunu sonra konuşabilir miyiz? Sevimli kır düğünü konseptinden şeyler konusunda anlaştık sanıyordum.
Tovaçil'de gördüklerini diyorum. Yani en başta onları sen seçmiştin. Evet ama aynı zamanda çok pahalılardı. Gerçekçi olmalıyız. Ama genel olarak düğün yapmak pahalı bir şey. Hele 200 misafir ağırlamak istediğinde ayıp ediyorsun. 200 misafir ağırlamak istediğinde ayıp ediyorsun. Sülalemi çağırmasam olmaz ki. Buradaki anahtar kelime sülale. Yarısını tanımıyorsun bile değil mi? Sorun o değil ki. Birini davet edersem hepsini davet etmem gerekiyor. Domino etkisi gibi. Ayrıca düğünün bir kısmını da onlar ödeyecek. Ödemeleri gerektiğini düşünüyorum. Hala ben kendi payımı düşeni yaparım zaten. Seçmek zorundaysak daha az misafir geleceği anlamına gelse bile. Düğün senin sevdiğin güzel şeylerin olmasını tercih ederim. Yine de ailemin katkıda bulunmuyorsa o güzel şeyler almaya gücüm yetmez. Desteğin için sağ ol. Desteğin için sağ ol ya. Düğünümüzün rastgele bir yemek olmasını istemiyorum. Birçok gelen misafirlere o kadar yakın bile değiliz. Rüya gibi bir düğün yapmaya gücüm yeter diyorum. Ya da yapayım derken kendini helak edeceksin şeyi istemiyorum. Paçamın kurt, paçamın kurtulmasını. İş saati yaklaşıyor, geç kalamam. Sanırım o içeceği şimdi alacağım Murat. Tabii ki ne yap vereyim size? Beni uyanık tutacak bir şey. Hala yapacak bir ton işim var ve başım ağrıyor. O yüzden sert bir kahve iyi gider bence. Hoş, yakıcı, baharatlı bir şey olsun lütfen. Yakıcı baharatını tercih ettiğiniz bir şey var mı? Tarçın herhalde. Hayır, baharatlı herhangi bir şey, sert bir kahve iş görür. İki kahve. Tarçın baharat diyor. Al abi. Baharatlı mı? Kırdayan çekirdek. Peki abi, bir dakika, vermem gereken bir şey var mı? Bu ne abi?
Bu kimindi? Birinin apartman anahtarı falan mı acaba? Galiba bu bizim kedi abla unuttu ya. Ya da şey. E, beyaz saçlı abla. Hanımefendi için bir şıkırdan çekirdek. Ha, ilginçmiş. Mükemmel. O nasıl el lan öyle? Şimdiden rahatladım hissediyorum. <laughs> Ne oldu? Tuhafsın. O şey bana hiç rahatlatıcı kokmuyor. Nasıl sen tuhaf? Asıl sen tuhafsın. Hayır, ikimiz de tuhafız. Kim geldi abi? Öyleyiz cidden. Ha, bizim reis şapşık ucubem benim. Atarlı Ronikom. Yani flörtleşeceksiniz abi, <laughs> defa gidin. Böylesi çok daha iyi. Gerçekten öyle. Hani <laughs> bizim gibi yalnızları kıskandırmayın abi. Gülüşü sevdiğini söylemiş. Gülüşünü sevdiğimi söylemiş miydim? Yeterince söyleyemedim. <laughs> Evet, iğrenç. Bunu unutmak için acayip baharatlı bir şeye ihtiyacım var. <laughs> Size servis etmek çok isterim Hayt Bey. Beyli sipariş vermek istemiyorsa tabii. Hayt, kusura bakma, geldiğini duymadım. Evet, biliyorum. Artık ne yapacağım? Artık her ne yapıyorsan çok meşguldüm. Selam Hayt. Sen geç sen. Kendine bir içecek al. Beklerim ben. Ruaçım gidene kadar bir süre burada takılacağım ne de olsa. Tamam o zaman. Duydun mu önemli olan baharatlı olması. Baharatlı veya ana malzeme için herhangi bir tercihiniz var mı? Yok, baharatlı bir şey olduğuna emin ol. Sonra iki misli daha baharat koy. O zaman ebe gümeci ve bol bol tarçın abi. Niye tatlı oldu? Ha, tarçın tatlı mıydı şimdi? Tarçın ebe gümeci. Al, al bakalım, bunca bolca baharat var. Öyle kokuyor. Ve tadı da öyle. Aferin ona, ihtiyacım olan yakıcılık buydu. Sevindim. Pekala, çifte kumrulara geri dönelim. Ailevi sorunlarınızı düzeldi değil mi? Hala evleniyor musunuz?
Evet, evleniyoruz. Kesinlikle. Hmm. Çok sıkılmıyor musunuz? Pek sayılmaz. Anlaşılan bir düğün planlamak zamana ve yerine göre eğlenceli bir şey. Öyle de denebilir tabii. Açıkçası evlilik aşaması gelmeyi dört gözle bekliyorum. Daha ne kadar heves kırıcı olabilirsin ya? Yok artık. Başladılar gene. <laughs> Bazı şeylerin değişmediğini görmek güzel. Çok dramatik bir ortam. Çekirdek satmaya bir. Çekirdek satmaya başlamış Murat. Mısır da olabilir bak. Her seferinde bunun için kavga etmeseydik daha hevesli olurdu. Yok ya, bununla uğraşamam şu an gerçekten. İşe gitmem gerek zaten. Doğru. Bir şey içeceğim ben. Görüşürüz Murat. Görüşürüz Hayt. Görüşürüz. Bizim Bailey'e bir şey demedin abi. Ya da dedim mi? Abi bir şey demedi ya. Of. Size ne yapayım Bailey Bey? Bir düşüneyim. Sıcak, tatlı ve rahatlatıcı bir şey lütfen. Sıcak çikolatalı olabilir mesela. Evet, sütlü ballı çikolata iyi gider şu an. Sütlü ballı çikolata. Çikolata, süt, bal. Süt, bal, çikolata. <clears throat> Verebileceğim bir şey yok. Latte art'a da gerek yok bence ya. Al. İşte sütlü çikolatanız. Huzur kokuyor. Ama tadı tam olarak umduğum gibi değil. Neredeyse olmuş, o yüzden hepsini içeceğim yine de. Emin misin? Evet, sorun değil. Umarım daha fazla ıslanmamıştır. Hmm. Çok önemsiyorsun onu. Önemsiyorum tabii. O zaman bir o zaman bu kadar kavga niye? Sen söyle. Bu düğün mevzusu içimizden en kötüyü ortaya çıkarıyor. Ailevi olayları hallettiğinizden beri, ailevi hayatında çıkardığından beri mi demek istiyorsun? Evet, ömür törpüsü olan insanlarla konuşmayı bıraktığımdan beri. Love ve ben hiçbir şey için kavga etmedik. Şimdiye kadar. Ne zaman bir şeyi organize etmeye çalışsak sanki farklı insanlar oluyoruz. Hmm. Sana bir şey sorayım. Buyur. Bu düğünden ne istiyorsun?
Nasıl yani? Zor bir soru değil. Sadece ne istediğini soruyorum. Gözlerini kapatıp o günü hayal edince ne görüyorsun? Düz olay mı? Hiçbir fikrim yok. Lua geliyor gözümün önüne. Sadece hepsi o kadar. Kötü bir başlangıç değil. Ama belli beklentileriniz yoksa neden istediğinizi yapmaya izin vermiyorsun? Neden istediğini yapmasına izin vermiyorsun? Ha ha ha. Ha ha ha. Çok kolaymış gibi söyledim. İstediği şeye sahip olmasını istiyorum. Başarmaya çalıştığı şey tam olarak başarmaya çalıştığım şey bu tam olarak. Tomodachi'de beğendiği her şeye topluyorum. İnternette sabitlediği her düğün fotoğrafını. Havalı bulduğu her yeri, takip ettiği tüm moda tasarımcılarını. Tasarımlarını o tasarımcıları mı? Tasarımcılarını. Bunlar hepsini fazlasıyla hak ediyor. Özel bir gün geçirmek için. Ama ne zaman bir öneride bulunsam duymuyor bile. Çok fazla, çok pahalı diyor. Yok şu yok bu. Öyle mi? Gerçekten çok mu fazla, çok mu pahalı? Konu o değil. Baştan savma biri yapmasını istemiyorum. Sırf ailemden uzak olduğum için istediğini hak ettiğiniz olmasını istiyorum. İstediğini hak ettiğiniz almasını istiyorum. Tam bir prenses düğünü. Ya sen ne kendini bilmez bir herifsin. <laughs> Hyde Bey. Yok, sorun değil. Hyde'ın zamanında Lua'ya yardım ettiğini biliyorum. Hyde'ın zamanında Lua'ya yardım ettiğini biliyorum. Söyleyecek bir şey varsa duymak isterim. Güzel, istersen de istemesen de söyleyecektim zaten. Oturmuşsun burada Lua'nın istemesi gereken şeyler hakkında konuşuyorsun. Sanki başkasının kalbine geçeni bilecekmişsin gibi. Birini severken bile yok. Hatta özellikle birini sevdiğinde neye ihtiyacı olduğunu bildiğini asla varsaymamalısın. Lua'nın ne istediğini söyleyebilecek tek kişi Lua'nın kendisi. Ama sorun tam olarak bu. Ne zaman sorsam bilmiyorum diyor. O zaman düşünebilmesi için ona zaman tanı. Dakikada 1000 tane öneri vermenin, baskı yapmanın bir faydası yok. Ya da bir prenses düğünü yapmaya zorlamanın, sırf kendi içini rahatlatmak için. Ama ya uzun sürerse, yaşlanırsak ve hala evli değilsek, yaşlandıysanız ve evli olmadıysa hala, bu da hala birlikteyseniz bir şeyler başarmışsınız demektir bence. Madem zaman ayırmaktan bahsediyoruz, o zaman kendinizi ne istediğinizi anlamak için de kullanabilirsiniz. Aksi takdirde yapabileceği en iyi şey bir tane düğün olur.
Luan'ın düğünün nasıl olması gerektiğine dair çarpık fikirleri dayandırdığım içler acısı olur bence. Dediklerini duymak hoş değil. Bailey. Aynen, ama aynı zamanda haksız da değilsin. Ona zaman tanıyıp ne istediğimi anlamalıyım demek ha. Kulağa çok basit geliyor. Ama daha önce düşünmeliydim sanırım. Bu aşk meşk işlerinde fena değilsin Hyde, ne dersin? Tabii oğlum, adam vampir. Hani <laughs> kan için birilerini etkilemesi lazım. Ha. Belki de çift belki de çift danışmanlığı alanında bir kariyer yapmalıyım. <laughs> Modellik yapmak kadar eğlenceli gözükmüyor. Değil mi? Modellik bir süre sonra eskiyor. Los Angeles'ta eğlendiğini sanıyordum. Eğleniyordum. Tabii ki eğlen... Ta ki eğlenmeyene kadar. Seattle'a taşınıyorum hatta. Her ihtimale karşı ajansa olan sözleşmeyi bozmadım. Sözleşmemi bozmadım. Ancak burada yapılacak çok fazla modellik işi yok. Gerçekten mi? Ne yapacaksın o zaman? Tabii ki cüce mafya arkadaşlarıma geri döneceğim. Cüce mafya arkadaşlarıma mı? Aman ya, şaka yapıyorum tabii ki. <laughs> Şaka bu gerçekten. Of of be. Onları geri, onları geri dönmezdim. Onlar tarafından kovalanmaya geri dönerdim. Ayrıca herifleri kolaçan ettim. Eskiden eğlenceli bulduğum herkes artık emekli olmuş. Artık torunları bütün işleri yönetiyor. Startup gibi bir şey olmuş. Cidden şu anda mafyadan mı bahsediyoruz? Orası ben bilirim. Merakla çatla. Hyde Bey şakalaşmayı sever biraz. Doğru, doğru, doğru. Doğruya doğru. Elimde değil, kötü suratlı birini gördüğümde dalga geçesim geliyor hemen. Bunu iltifat olarak alıyorum. Ayrıca startup gibi bir şey yönetmenin nesi yanlış? Oldukça verimli bir yaklaşım gibi geldi bana, öyle değil mi? Ya bu gençlerin hali ne olacak? Aşkta bak sabırsız olduğu gibi işte de sabırsızsın. Verimlilik her şey değil.
Dünya kadar vaktim var. İşlerin çabuk bitmesi umurumda değil. Gereğinden yapılması, gereğinin yapılmasını istiyorum. Belki de yavaş moda işine girmelisin. Baya güzel sanatlara, yağlı boyalara resim yapmak zaman alıcı bir şey. Birkaç yüz yıl önce, birkaç yüzyıl önce iyi olduğum şey güzel sanatlardı. Ama tarzım bugünlerde popüler değil. Çok fazla Chiaroscuro tekniği kullanmak ve ten rengini mavi karıştırarak artık yeni bir şey değil. Ve ten rengini mavi karıştırmak artık yeni bir şey değil. Rembrandt olduğunu mu ima ediyorsun? Şşş. Mafyadaki herifler öğrenirse başım belaya girer. <laughs> Her zaman şakacısın Hyde. Ama ona rağmen tavsiyeni yumuşatarak söylüyorsun. Sen de oldukça iyi bir dinleyicisin. Umarım seni dinleyen insanlar da vardır. Daha yakın olmak için şuraya geçeyim. Neydi o? Hiçbir şey. Sanırım telefonum çalıyor. Alo arıyor. Bugünkü işi bitti sonunda. Aceleniz var mı Bailey Bey? Hayır, hiç de değil. Ama eve gitmeyi dört gözle bekliyorum. <laughs> Dinlemeye devam etmek şimdi. Hayır, sanmıyorum. Az önce bir aydınlanma yaşadım. İçeceğin içinde bir şey olmalı. Ya bence Hyde Bey'in becerisi o da. Konuyu biraz kendi haline bırakacağım. Aferin Elf. O zaman gecenin keyfini çıkar. Çıkaracağım sanırım. Sağ ol Hyde. Ayrıca sağ ol Murat. Ne demek? Ya paranızı ve diyaloğunuzu verdiğim sürece benim için sorun yok. İyi geceler Bailey Bey. Bakalım. Hyde Bey. Mafya, modellik ve güzel sanatlarla ilgili bir şeyler diyordunuz. Gerçekten bir kariyer değişikliği düşünüyor musunuz? Şu an tek düşündüğüm arabamın çizilip çizilmediği. Moruk Georgie bu bölgenin güvenli olduğunu söyledi biliyorum. Arabam da biraz hurda yığını. Ama manevi değeri olan bir hurda yığını.
Bir hikayeye geliyor seziyorum. Hem de nasıl bir hikaye. Ama kısa keseceğim. Saat geç olmaya başladı. O araba aylar önce gala korumamken almıştım. Bir süre Seattle'da mahsur kalmıştım. Her gün çalışıyordum. Bir noktada doğru düzgün dinlenmeye ihtiyacım olduğunu karar verdim. Ama galaya bilirsin, kuralları konusunda biraz katıdır. Büyük bir işin ortasında bir gece dışarıya çıkmamın hiçbir yolu yoktu. O görev başındayken en azından. Eğer görevden saptırdın. He, beni iyi tanıyorsun Murat. Birkaç arkadaşla bir araya gelelim dedik. Arabayı ben sürecektim. Mekanı onlar seçecekti. Her zamanki şeyi yaptım. Gala uyuyana kadar bekledim. Sonra yorganın altına bir yığın yastık koydum ve Hyde şeklinde. Otel odasına gizlice çıktım. Tek bir sorun vardı. Gala benim de şoförümdü. Arabanın anahtarı ondaydı. Arabamın anahtarı ondaydı. Uyanan, uyuyan ayıyı gıdıklayacak değilim. O yüzden en yakın bayiye gittim ve bulabildiğim en ucuz arabayı aldım. Sadece o gece için kullanmak niyetindeydim hani. Detayları vermeyeceğim ama arkadaşlarımla manzara on numara bir yere gittik. Dışarıda bakınca anlamsız görülebilecek türden bir şey bu, kabul ediyorum. Ama benim için gerçekten çok keyifliydi. Gecenin en civcivli anında aniden benim pencereyi tıklattığını duyduk. Dur tahmin edeyim, Gala mıydı? Kurnaz kurdun ta kendisi. İçeri baktı. Sonra kapıyı o kadar sert vurmaya başladı ki tüm arabayı salladı. Hepimiz donduk kaldık sonra. Hyde Bey'i kaçırmaya nasıl cüret edersiniz lan siz diye bağırmaya başladı. Kapıyı açıp benim kankalarımı dışarı fırlattı. Hyde Bey, <laughs> yemiyorsun, yemiyorsun beni şimdi değil mi? Yağmur keşke yalan olsa. Kusura bakma, düşüncesi bile beni hala krize sokuyor. İnan bana, beni arabadan çıkarıp prenses gibi taşıdı. Ne kadar işine bağlı bir korumaymış. Değil mi? Yıllık ikramiyesini bileğinin hakkıyla alıyor. Durumu açıklamaya fırsatım bile olmazdı. En azından elini ağzında En azından elini Durumu açıklama fırsatım bile olmazdı. En azından elini ağzımdan çekene kadar.
Gala kızgın gibi davrandı ama aslında rezil olmuştu. Çimlerde kal çimlerde kaldırdım kankalarım kadar rezil olsam da. Yazık Gala'ya ya. Çık Murat, sadakatini anlayabiliyorum. Ama asıl yazık bana. O fiyaskodan sonra o değerli dostlarımı bir daha hiç görmedim. Ama o zaman bile Gala'ya kızamadım. Hatta yiğitliğinden oldukça cana yakın buldum. Ama o soytarılığımı o kadar cana yakın bulmadı. Uyanmıştı, beni bulamamıştı ve en kötüsünü şüphelenmeye başlamıştı. Hiçliğin ortasında garip bir arabaya bulmuştu beni. Uzlaşmacı bir konumdan bakınca benim için gerçekten dehşete kapılmıştı sanırım. Sonra birkaç hafta bana küsmüştü. Yani haksız sayılmaz. Evet. Değildi galiba. Araba anahtarımı da bana geri vermedi. <laughs> Dışarıda gördüğüm bu hurda şeyi başıma kaldı. İnanır mısın, en kötüsü de jest olsun diye ben de ona bu arabayı şoförlük yapmaya karar verdim. Ben de ona bu arabayla şoförlük yapmaya karar verdim. Ondan sonra hemen somurtmayı bıraktı. Araba kullanışımı çok daha sevdiğini sanıyorum. Araba kullanışımı çok daha sevdiğini sanmıyorum. Neyse, her nedense sonunda arabayı geri vermeme karar verdi. Araba koleksiyonumun ciddi satış işlemleri yaptım zaman zaman ama bu hiçbir yere gitmiyor. İçindeki her şeyi onlarca kez değiştirmişimdir herhalde. Haşat oldu. Ama sanırım zamanla hoşuma gitmeye başladım. İkimiz de zamana sıkışıp kaldık. Bu arabada ben de. Düşündüğümden daha çok daha duygusalsınız Hyde Bey. Duygusal ha? O hikayede bunu mu çıkardın? Hı. Ama sanırım haklısın. İyi ki burada sadece bir biz varız. Bu konuşmanın gerçekleşmiş olduğunu inkar edebilirim. Bu konuşmanın gerçekleşmiş olduğunu inkar edebilirim. Neyse, yağmur durmuş, kalkayım artık. Karizmayı tamamen çizdirmeden önce. Umarım arabanız sağlamdır. Umarım. Ha bir de Murat. Buyurun. Neyse, yok bir şey. İyi geceler. Size de iyi geceler Hyde Bey.
Daha bu arada mı? Dikkat edin eve giderken. Abi Freya nerede ya? Gala çayı. Öfkeli hislerini dindiren, hayata neşe geri getiren yumuşak içimli ama baharatlı bir içecek. Gala çayı. Pazartesi 25 Eylül 2023. Avrupa'ya vize başvurularının ilk dalgası pasaport imzalarının olmadığı gerekçesiyle reddedildi. Weird işte. Tuhaf bilmem ne. Gidiş gişelerinde yükseldi ve düştü bir tarihte. Tükendi. Replika astronotun kıyafetleri satışlarına inanılmaz artış var. Oo. Peki abi. Bu bölümü burada bitireceğiz. Yarım saat yarım saat çekiyorduk değil mi? Aynen. Bir sonraki videoda, daha doğrusu bir sonraki bölümde görüşmek üzere efendim.